Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Harika bir pazar gününden merhaba diyorum. Bugün sizlere aslında bu hafta değil ama böyle Şubat ayı, şu bugün biliyorsunuz ki ayın on dördü, yani on dört Şubat. Bu arada Sevgililer Günü'nü kutluyorum. Hayatınızda biri olsun ya da olmasın. Bu Sevgililer Günü. Ee, seven herkes bugünü bence kutlayabilir. Çift olmaya gerek yok bence bu günü kutlamak için. Ee, eğer seviyorsanız bence bugünü e, bir dilim pasta yiyerek, şampanya içerek veya arkadaşlarınızla beraber olarak e, kutlayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu benim fikrim. Neyse, gününüzü de kutladıktan sonra aslında bugün bu videoyu neden çektiğimden bahsetmek istiyorum size. E, ben e, bu hafta, yani bu hafta değil de sanırım işte on dört gün Şubat ayı boyunca e, böyle dört beş film izledim. E, tabii bu filmlerin yanında izlediğim diziler de oldu ama ben hani bu videoda size bu, e, bu ay içerisinde bugüne kadar izlediğim filmlerin önerisini yapmak istiyorum. Öncelikle ya zaten bu filmleri aslında Instagram hikayemden de paylaşıyorum. Yani şöyle izlediğimde eğer beğendiysem Instagram hikayemde bunu izleyeceğim. Beğenirsem size önereceğim deyip paylaşıyorum zaten ama gene de YouTube'da da böyle daha detaylı olarak yorumlayarak spoiler vermeden size öneriler yapmak istiyorum. Hadi gelin başlayalım. E, toplamda dört tane film önereceğim e, bu videoda. Birincisi Sense and Sensibility. Yani ne kadar uyuyor <laughs> çevirisine bilmiyorum. E, normalde ismine bakıldığı zaman çok da uyumlu bir şey, e, bir yorum olmamış bence. E, bu dizinin, şey bu filmin, <laughs> pardon. E, bu filmin e, içeriği, yani isminden de anlayacağınız üzere aslında romantik bir e, film. Hmm, yani drama, romantizm diye e, çeviriyor I M D B'de ama bence içerisinde komedi de var. Yani komik sahneler de var ve aşırı derecede samimi, saf, masum e, ilişkilere dayanan e, bir e, doksanlar filmi aslında. Yapımı bin dokuz yüz doksan beş, Türkiye'de e, bin dokuz yüz doksan altı yılında gösterime girmiş. I M D B puanında baktım ben sizin için yedi nokta altı. Bu gayet bence iyi bir rakam. Özellikle romantik aşk komedi filmleri için gerçekten gayet iyi bir rakam I M D B için. Bunu öneriyorum size. Zaten ya bu tarafa ya bu tarafa mutlaka ki afiş görselini size koyacağım. Dediğim gibi böyle saf masumiyeti anlatan ilişkileri, saygı çerçevesinde gerçekleşen ilişkileri anlatan bir film aslında bu. Eğer öyle böyle sakin, çok slow ilerleyen, böyle sizi Rahatlatacak bir film aslında. Konuşmalar bile o kadar sakin geçiyor ki hani böyle şey hissediyorsunuz, relaxlamış, böyle relax oluyorsunuz izlerken. Yani ben öyle izlemiştim. Ben annem ve kız kardeşimle beraber izledim. Çok beğendik biz. Başrolünde de Emma Thompson oynuyor. Hugh Grant, Alan Rickman and and <laughs> yabancı isim söyleyince otomatikman İngilizceye dönüyor olmam. Ve şey, Kate Winslet var. Başrollerinde gerçekten e, ünlü isimler var. Tabii bin dokuz yüz doksan beş yılında bu insanlar çok böyle yeni yeni popüler olmaya başlıyor. Fakat e, bence şu anda izleyeceğinizde onların gerçekten o zamanlarda bile ne kadar güzel oyunculuklar sergilediklerini görebileceksiniz. İkinci filmime geçiyorum. İkinci filmimi daha dün izledim, dün değil bir önceki gün izledim. Life or Something Like It. Hayatın hakkını ver diye çevirmiş aslında. E, bu arada Sense and Sensibility eğer Netflix üyeliğiniz varsa Netflix'ten izleyebilirsiniz. E, şimdi diğer filmden bahsedeyim. Yani Hayatın Hakkını Ver. Ben bunu Amazon Prime'den izledim. E, yani mutlaka ki internetten de bulabilirsiniz. Netflix'te yok diye biliyorum. E, bu filmin e, aslında e, konusu e, aşk, romantizm ve komedi. Ben bir iki bin iki yılı yapımı bu film. Yani iki bin iki yılı yapımı ve başrolünde Angelina Jolie'nin oynadığı bir film. Başroldeki kadın, başrolde kadın bir karakter var. O kadın karakterin aslında çocukluktan geldiği güne kadar yaptığı başarının, elde etmek istediği başarıya ulaşırken ki bazı duyguları diyebiliriz. Yani duygusal durumu, fiiliyatı, etrafındaki insanlar, yalnızlığı ya da hayatındaki insanla olan ilişkisi gibi birçok unsur var. Bir kadın gazeteci aslında. Gazeteci, sunucu, spiker de diyebiliriz. Onun hayatını anlatıyor aslında. Yani hayatını demeyeyim de hayatında başarmaya yakın olduğu evredeki kısmı gösteriyor bize. Ve kaderin cilvesi var filmin içerisinde. Kaderin cilvesinin aslında bizim için ne kadar önemli olduğunu ve bazı insanların hayatımıza neden dokunduğunu, o insanlarla karşılaşmamız gerektiğini, karşılaşmasak hayatımız farklı bir versiyonda olabileceğini anlatan bir filmdi. Ben güzel dersler aldım. İzlemenizi tavsiye ediyorum. I M D B puanı çok yüksek değil. beş nokta sekiz aslında ama ben beğendim. Hani e, puanlayan insanların arasında belki hani e, bu tarzda film sevmiyorlardır ve beğenmemişlerdir ama e, çok hızlı ilerlemiyor. Gene yavaş ilerliyor ama çok uzun bir film değil. E, bence e, bir şans vermenizi tavsiye ediyorum.
Evet, diğer filme geçiyorum. Diğer film tam zamanımızın filmi. iki bin yirmi yapımı, netflix yapımı hatta Netflix'te de bulabileceğiniz bir film. İsmi Enola Holmes. Biliyorsunuz ki Sherlock dizisini, Sherlock Holmes serisini, kitaplarını da biliyorsunuz zaten. Enola Holmes da Sherlock'un kız kardeşi aslında. E, açıkçası kitaplarını okumadım. E, hani kitabı, kitaplarında Sherlock'un kız kardeşine yer veriliyor mu verilmiyor mu bilmiyorum. E, ama filmlerinden hatırladığım üzere pek bahsedilmeyen bir karakter Enola Holmes. Hani burada bahsediliyor olması beni şaşırttı açıkçası. Bir, hani Holmes diyorum, Allah Allah, filmin ismini böyle duydum, gördüm. Hani hemen düşüyor ya Netflix'te akışa. Enola Holmes mü? Allah Allah, Holmes nereden tanıdık geliyor? Böyle hiç Sherlock Holmes gelmiyor aklıma o an. Sonra e, tabii ki hemen e, birkaç takipçimin de önerisi üzerine izledim ve e, filmin e, akışını, aksiyonunu beğendim açıkçası. Ama tabii ki filmde bu beğenmediğim bazı falsolar vardı. E, ben genelde hani Sherlock karakterini izlediğim için e, Sherlock çok ciddi bir sosyopat yani. Sosyopat bir dedektif ve e, Enola Holmes'i izlerken o sosyopat e, Sherlock'u göremedim açıkçası. E, filmde beğenmediğim nokta buydu. Ama diğer kısma bakıldığı zaman hani e, filmin zaten I M D B puanına bakıyorum şu anda altı nokta altı. Ee, belki de hani benim düşündüğüm sebeplerden dolayı bu kadar düşük puan verilmiş olabilir. Normalde baktığınız zaman başrolde zaten Bobby Brown oynuyor ve Bobby Brown'un oyunculuğunu gerçekten çok beğendim. Hani o samimiyetini, o e, şey dedektifi yanını gerçekten vurgulamış yani. Filmde bunu görebiliyorsunuz, hissedebiliyorsunuz. E, aksiyon, macera, suç diye e, başlık atmışlar I M D B'de ama bence içerisinde mutlaka ki mystery yani gizem de var. Ee, başrolü, başrolünde Henry Cavill, Sherlock Holmes'u canlandıran karakter Henry Cavill olmuş. Henry Cavill biraz sert kalmış. Yani şey, çok sosyopat ve hareketli bir e, karakter olmamış açıkçası. Henry Cavill'ın oyunculuğunu Superman'den de çok seviyorum aslında ama e, hani burada bir e, yakıştıramadım, yani bağdaştıramadım çok rolle. Yani Sherlock'la Henry Cavill'ı çok bağdaştıramadım. Çünkü e, Robert Downey'de izledim Sherlock'u ve aynı zamanda e, adamın ismini unuttum şu anda. Doctor Stranger dizide de Sherlock'u oynayan kişi oydu. Şu an ismini hatırlamıyorum. Ee, ama yani onlara gerçekten Sherlock karakterini çok yakıştırmıştım ama Henry Cavill'a pek yakıştıramadım. Ee, yani Enola Holmes'u beğendim. Filmin hani sonuna gittiğim zaman sonuna gitmek istedim yani. Filmi çok merak ettim. Sonuna aa, ne olacak, aa, ne olacak, o gizem çözülecek mi falan diye ya da nasıl çözülecek. O yüzden bence aksiyon ya da böyle macera tarzı bir şey iz-, arıyorsanız bir film bence izleyebilirsiniz. Ve bir sürpriz daha var filmde. Başrollerden bir tanesi Helena Bonham Carter. En sevdiğim kadın oyunculardan bir tanesi diyebilirim. Ee, yani izlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, güzel, çerezlik böyle aksiyon macera, e, filmi. Sevmediğim noktaları zaten belirttim. Onlar haricinde filmin akışı gerçekten çok güzeldi. Ve son önerime geliyorum. Dördüncü önerim ise Amerika Rüyası. Yani İngilizcesi Coming to America. Gene bileceğiniz üzere <laughs> doksanlar değil bu sefer bin dokuz yüz seksen yılı yapımı bu. Ve, e, başrolünde Eddie Murphy oynuyor. Eddie Murphy'yi, e, yani o zamanlarda çok severdim. E, bu bir şişman aileyi canlandıran profesör, deli prof-, şişman oldu. Deli profesör müydü? Çılgın profesör müydü? Öyle bir şey vardı. Ben çok küçükken izlemiştim onları da tabii ki. E, ama hani bu filmi de hmm, daha öncesinde nasıl izlemedim acaba diye düşünüyorum. E, Amerika'yı çok, hani Amerika'ya gitmeyi çok isteyen bir insana, yani orayı keşfetmeyi, görmeyi, gezmeyi. E, Amerika ile alakalı bir şeyler izleyeyim derken bu film, ım, denk geldi bana. Bu filmi de aynı şekilde Netflix'te bulabilirsiniz. E, filmin aslında, e, yani konusu, e, şöyle bir prens var, e, evlenecek ve o evlilik i-, için gereken <laughs> gelini, e, bulma serüveni diyebiliriz. Aynı şekilde Amerika'yı keşfetme serüveni de diyebiliriz buna. Komedi ve romantizm, yani gerçekten, e, komik ve bence romantizmin olduğu ve bazı böyle çok güzel, e, mesajlar içeren, sevgiyle alakalı, birliktelikle alakalı, e, dersler veren bir film olduğunu düşündüğümden dolayı, e, bunu yani izlediğimde, aha, bunu da önermeliyim dedim kendi, yani kendi içimde. Yani dediğim gibi bir prensin aslında Amerika yolculuğu ama dediğim gibi neden Amerika'ya yolculuk ediyor? Onu da filmde zaten göreceksiniz. I M D B puanı yedi nokta sıfır. Yani gayet iyi bir rakam. Dediğim gibi komedi filmlerine göre bu rakamlar, e, bence oldukça iyi. E, lise yıllarımdan beri, yani iki bin on iki bin on bir yılından beri I M D B'yi aktif olarak kullanan bir insan olarak hani bir film izlemeden önce mutlaka orada, ım, yapılan yorumlara kaç milyon kişi yapmış, kaç bin kişi yorumlamış, kaç bin kişi kaç puan vermiş gibi böyle istatistiklere bakarak bazı filmlere, e, başlarım, izlerim. Fragman asla izlemeyi sevmiyorum. İlk on saniyesinde bakarım filmin, hani gerçekten, e, komedi mi, işte aksiyon mu olduğunu anlayıp anlamamak adına, e, ve geri kalan kısımda kapatırım. Sadece hani, e, I M D B'nin o filmle alakalı ilk sayfası oluyor ya, onun, o, orayı birazcık böyle çeklerim. Ee, bu sebepten dolayı hani I M D B'nin puanlarına, verilerine güveniyorum aslında. Ama dediğim gibi bazen bazı filmler çok böyle, e, o yani I M D B kitlesine hitap etmeyebiliyor. Mesela Life or Something Like It, yani başrolünde Angelina Jolie oynuyor. Ama Angelina Jolie karakteri bir, e, putlaştırılmış bir karakterdi mesela o filmde. E, belki de hani bunu sevmedikleri için o kadar düşük puan vermiş olabilirler. Ama kesinlikle ver-, verilen mesaj çok güzeldi. Ben de filmde genelde böyle mesajlara baktığım için, tabii bazen böyle boş boş izlediğimde olabiliyor. Ama hani verilen mesajlar gerçekten de bu dört filmde, dördünde de, e, Oldukça güzeldi verilen mesajlar. Bu sebepten dolayı da size önermeye layık buldum aslında. Ee, yani benim söyleyeceklerim bu kadar bu video içerisinde. Bu dört filmi eğer izlerseniz lütfen ve lütfen ya Instagram hesabımdan ya da bu videonun altına yorum olarak yazın. Beğendim, beğenmedim, şu yönlerini beğendim, bu yönlerini beğenmedim, haklısın, hayır haklı değilsin gibisinden yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Neyse, eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz.